Evet.
Ya panonun bu tarafı bana yetmeyecek galiba. Ben bir kaçak kat mı çıksam, ne yapsam şöyle?
O kadar problemli yani ha?
Üf, hem de nasıl ya? Ya kesin bir çapanoğlu çıkacak bunun alttan ama.
Maktul bu mu?
Gültekin haklı. Denim tekstilin sahibiymiş.
Kapısının önünde mi ölmüş?
Aynen. Tek kurşunla. Kapıyı da kendi açmış muhtemelen.
Katili tanıyor olabilir.
Gülben haklı. Gültekin'in üvey annesi. Ama yani nasıl illet bir kadın. Ey, ben geldiğimde Hayal'le kavga ediyorlardı. Hayal de Gültekin'in sevgilisi.
Bu kim?
Aslan. O da Gültekin'in üvey kardeşi ama böyle bir kıtıp yüz bir çocuk yani. Annesi höt dese çocuk ağlıyor, bayılıyor.
O kadar yani. Ee başka?
Şimdilik bu kadar.
Tamam, bundan sonrası da sende. Şener olayıyla ben ilgileneceğim.
O ne demek ya? Nasıl? Ayrı ayrı mı bakacağız dosyalara?
Ee, böyle daha iyi değil mi?
E ya sizin yardıma ihtiyacınız falan olursa ne olacak? Hayır onu demiyorum ya. Hani ne bileyim robot resmi göstermek olsun, bir araştırma olsun, bir çay kahve getir falan olsun.
Tamam, olmadı yetişemezsem el atarsın artık.
Ha, dalga geçmeyin şimdi ya. Niye ben yalnız bakıyorum şimdi dosyaya tek başıma? Ya otopsi, otopsiye de mi ben gideceğim?
Efendim Gamze. Tamam, geliyorum.
Gitmeyin siz. Ben giderim kriminale, siz otopsiye gidin.
Yok, bundan sonra herkes kendi olayında. Otopsiye geç kalma sakın. Tamam, sana güveniyorum. Arabanın camları değil mi onlar?
Evet başkomiserim. Birleştirmeye çalışıyorum ama pek umutlu değilim.
Önemli bir şey bulduğunu söylemiştin.
Bankonun yanında buldukları şişe. Tüberküloz. Yani verem ilacıymış.
Parmak izi ya da D N A tespit ettin mi?
Maalesef. Ama o gece otelde olan biri muhtemelen verem hastası olabilir.
Belki de hasta olan katildir. Ondan düşmüştür.
Günaydın.
Günaydın.
Orhan yok mu?
Yok, dosyaları ayırdık. Başlayalım mı?
Olur. Söyleyecek fazla bir şey yok. Kurşun direkt kalbine isabet etmiş.
Ölüm saati?
Yaklaşık olarak on on iki saat önce.
Akşam onla gece yarısı arası yani.
Vücudunda herhangi bir darp izi yok. Yalnız kolunda şöyle bir iz var. Isırık izine benziyor. Ölmeden önce olmuş.
Ya D N A bulabildin mi?
Hala çalışıyorum.
yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan bir sabahı Arizona'daki bir barın erkekler tuvaletinde otuz altı yaşındaki barmen kadının çıplak cesedi bulundu. Defalarca bıçaklanmıştı ve olayı aydınlatacak başlıca delil boynunda ve göğsündeki ısırık izleriydi. Polis, barın düzenli müşterilerinden hava kuvvetlerinden emekli yedi yıllık posta memuru hiçbir sabıka kaydı bulunmayan Ray Crone'den şüphelendi. Kadının bedeni üzerindeki ısırık izlerinin özellikleri adamınkileri tutunca Ray idama mahkum oldu. doksan altıda yeniden yargılandı. Adli diş hekimi Doktor Raymond Rawson, ısırık izlerinin onunkileri tuttuğu yönünde ısrar etse de idam cezası müebbete çevrildi. Yeğeni suçsuzluğuna inandı. Elinde avucunda ne varsa sattı. Avukat ve bilirkişilere yüz bin dolar harcadı. iki bin ikide Ray'in D N A analizlerine hak kazanmasını sağladı. Katil, on yılını işlemediği bir suç yüzünden cezaevinde geçiren Ray Crone değil, bu arada yedi yaşındaki bir kıza tecavüz edip öldürmekten hüküm giymiş Kenneth Phillips'ti. Sanırım ısırık izleri hakkında başka bir şey söylemeye gerek yok.
Gitti mi?
Bayağı bozulmuş sana.
Bir şey mi söyledi?
Yo. Ama otopsiye gelmekten hoşlanmadığını biliyorsun.
Alışması lazım. Her zaman yanında ben olmayacağım. Neyse boş ver. Neler buldun?
Kurşunlardan biri kalbine isabet etmiş. Diğeri bacağına. Bir diğeri de omzunu delip geçmiş. Üçünü de incelenmesi için kriminale gönderdim.
Duvardaki mermide hem maktulün hem de Fadıl'ın D N A'sını tespit ettik.
Aynı mermi.
Evet.
Yani ikisini de delip geçmiş ve duvara saplanmış.
Öyle gözüküyor.
Peki veremle ilgili ne buldunuz?
Müşterilerden hasta olan yok. Ben otopsiden bir şey çıkar diye umuyordum ama...
Ece Şener'in gayet sağlıklı olduğunu söyledi.
O zaman katilimiz verem olabilir.
Heh, süper oldu vallahi geldiniz komiserim. Ben de tam size gelecektim.
Hayırdır, ne oldu?
Atölyenin adresini buldum.
İyi, aferin, iyi oldu. Sen söyle bakayım şimdi, niye bozuk bunların arası?
Kimlerin?
Edi ile Büdü'nün.
Asker arkadaş değil mi onlar?
Kim?
Edi ile Büdü.
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? He?
Hayır komiserim, estağfurullah.
Ne dolandırıyorsun sen lafı?
Ee, ne bileyim komiserim, niye bozulmuş araları bilmiyorum yani.
Sakın sen girmiş olmayasın bakayım aralarına ha? Kara kedi gibi.
Nereye?
Bak bana laf çarpıtma bana, laf çarpıtma. Hepinizi suçüstü yakalarım, görürsünüz o zaman. Hadi işine bak hadi.
Komiserim?
Ha.
Nereye?
Gültekin'in oraya.
Bir şey unutmadınız mı?
Sırıtma bana. Sırıtma bak poster yapar asarım duvara o gülücüğünü ha. Hadi.
Komiserim, siz niye böyle sürekli gıcık gıcık konuşuyorsunuz?
Ha. Hesap mı soruyorsun sen bana ya?
Ha, yok komiserim.
Tamam. İşine bak o zaman hadi. İşine bak.
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Komiser Selim.
Gültekin Bey için mi geldiniz yoksa komiserim?
Atölye niye kapalı?
Sadece bugünlük izin verdik işçilere. Malum, Gültekin Bey'in kaybı hepimizi etkiledi.
Atıf Kahraman, otuz dokuz yaşında, atölye şefi.
Şahsen tanır mıydınız?
Tanımaz mıyım? İşçilerini bile tek tek bilir tanırdı. Allah rahmet eylesin, çok iyi bir insandı. Krizde bile birimizi kapının önüne koymaya kıyamadı.
Şu kum nereden geliyor?
Atölye burası komiserim. Günde onlarca kişi girip çıkıyor. O kadar mal geliyor. Normal.
Kodları nerede taşıyorsunuz?
Öyle bir yer yok komiserim. Kimyasal artıcı kullanıyoruz biz. Hem kumlama yasaklanalı çok oldu biliyorsunuzdur.
Anladım. Bu kapı nereye açılıyor?
Depoya komiserim.
Tamam. Aç da bir görelim bakalım.
Anahtar usta başında olacak. Bende yok.
E tamam çağır ustabaşını gelsin.
Ama komiserim evindedir şimdi adamcağız.
Sen çağır, gelsin. Yoksa ben kapıyı kıracağım. Allah kahretsin lan sizi. Utanmadan bir de yalan atıyorsun.
Komiserim ben de işçiyim, sahibi değilim ya.
Çan çan savunmasını biliyorsun ama. Nerede lan işçiler?
Nereden bileyim komiserim? Onlar günlük çalışır. Bir ayda dünya kadar işi değişir.
Ulan bak hala yalan atıyorsun. Nerede ulan işçiler? Hasta olan var mı aralarında? Hangi hastanedeler?
Yok komiserim, ne hastası? Hepsi sapasağlam adamlar.
Ben bir hafta kapatayım seni buraya da bir kod taşlatayım. Görürsün o zaman ne hastalığı. Attırma benim tepemin tasını. Kayıtsız çalışıyorlar burada değil mi?